7'ye bakalım. Bir kırtasiyede 108 tane mavi, 117 tane kırmızı kalem ve her biri en fazla 8 tane kalem alabilen 80 tane boş kalem kutusu vardır. Bu kalemlerin tümü kalem kutularının bir kısmına her kutuda eşit sayıda ve yalnızca bir renkte kalem olacak biçimde konuluyor. Bunların altı çizilmiş. Buna göre içine kalem konulmayan kalem kutusu sayısı kaçtır? Dikkat ederseniz soruda en az en çok yok. Neden OBEP ve OKEK sorusu olup olmadığını anlayacağız şimdi. Şimdi her biri neden en fazla 8 tane kalem alabilen denmiş onu da anlayacağız. 80 tane kutu var. Şöyle birinci kutu, ikinci kutu, nokta nokta, şu da 80. kutu olsun örneğin. Şimdi bunların içine eşit sayıda kalem koyacağım ve her renkten bir tane koyacağım. Şimdi eşit koymam için 108'i ve 117'yi ortak olarak bölen bir sayı olması lazım. Şimdi normalde bunların ikisi rakamlarını toplarsak bakın 3'e bölünüyor. Demek ki her kutuya 3 kalem koyacağım. Nereden biliyorsunuz en az en çok dediğini? Bir 3'e bölünür. Daha sonra ikisi 9'a bölünür. Fakat en fazla 8 tane kalem alabildiği için kutulara 9'ar kalem koyamıyoruz bakın. 3'te mecbur tutuluyoruz. Demek ki her kutuya 3 tane kalem koyacağız. 108'i 3'e bölersek 36 kutu mavi kalemler için lazım. 117'yi 3'e bölersek 39 tane kırmızı kalemler için kutu lazım. Bunları toplarsak 75 kutu dolmuş olur. Dolayısıyla kalem konulmayan kutu sayısı 80 eksi 75'ten 5 olarak bulunur. Doğru seçenek C'dir.